Merhaba, iyi günler. yirmi Temmuz iki bin yirmi beş. Harika bir gün. Rüzgar çıktı. Ne varsa önüne kattı. Anadolu'dan getiriyor, Ege denizine, Akdeniz'e götürüyor. Biraz bahçeyi suladıysan, biraz ağaçlara su verdiysen bu poyraz kıtır kıtır yapar. Hele bu çeşme sularına yazlıklarda, şehirden uzak merkezlerde bahçecilik yapıyorsan, hayvancılık yapıyorsan bu su ağzından döküldükten sonra on santim yürümez. Şu kadar yürümez, kaybolur gider. Onun için güçlü sularla iki inç, bazı yerlerde toprak sıkıysa, güzelse bir inç sularla tarım ve hayvancılık yapılabilir. Diğer yerlerdeki maliyet insanın belini büker, zarar ve ziyanı kucaklarsın. Bizim çocukluğumuzda, bizim gençliğimizde, bizim ilkokul, ortaokul, lise yıllarında kitaplarımızdan bilgi, eğitim, güzellik, örnek, misal derlerdi. Fışkırırdı. Bir kitabı aldığın zaman tarih kitabını, coğrafya kitabını, hele abin varsa abinin, ablan varsa ablanın ya da annenin babanın kitaplarını okumaya doyamazdın. Çünkü ders kitaplarının sonunda sınav olduğu için ona imtihan derler. İmtihan olduğu için sana gerginlik yaratabilir. Ama tarafsız bir kitap okuduğun zaman yurttaşlık bilgisi gibi, felsefe gibi, sosyoloji gibi, mantık gibi, logaritma gibi insanlar bir matematik keyfi, aritmetik keyfi, bir geometri keyfi, bir kıyas keyfi olur. üç, beşten küçükse, beş, yediden küçükse, öyleyse üç, yediden küçüktür. Bunu her zaman ekonomiye, finans sektörüne, siyasete, politikaya, günlük hayata uydurabilirsin, uygulayabilirsin. Eğer bakış açın sağlamsa.
Kıyas sana doyurucu bilgi verdiyse kıyas, sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar rüyaların dahil olmak üzere kıyasla ilgili rüyalar görürsün. Akılla ilgili rüyalar görürsün. Mantıkla ilgili rüyalar görürsün. Sana bir güzellik, bir derinlik verir. Seni geliştirir. Başka türlüsü de mümkün. Kızmadan, öfkelenmeden, taraflı bakmadan, köpürmeden başkası da mümkün. Helaya sağ ayakla mı girmek sevaptır, sol ayakla mı girmek sevaptır düşüncesinde de ömrünü verebilirsin. Güzelce, tatlıca, sakince, huzurluca. Bu gezegende doğar, büyür, ölürsün. Bu da bir senin seçeneğin. Ama dersin ki bana bunlar birileri seçtirdi. E tabii ya, orada da biraz bir manevra yapma hakkına sahipsin yani. Kendi başarısızlıkların için genellikle annemizi babamızı kötüleriz. Annem işte o arsayı satmasaydı, o adamla evlenmeseydi, babam işte o dükkanı, oteli, hanı, o galeriyi, o kuyumcu dükkanını şöyle yapmasaydı, böyle yapmasaydı filan. Anaya babaya bağımsızlığa e, hayat mümkün. Dünyada biz böyle çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Biz de yetiştirilmiş anne babaların ürünüyüz. O zaman öfkeleniyorsun bir başarısızlıkta. Kendin bu sekiz milyar insanın yaşadığı iki yüz civarında bağımsız devletin olduğu, beş bin, on bin dilin konuşulduğu bu gezegende binlerce dinin, Yahudilik, Musevilik, Hristiyanlık, Müslümanlık, Şamanlık, Budizm, Mani, Konfüçyüs dinleri, dinsizlik, tarikatlar, Ortodokslar, Protestanlar, Katolikler, daha sayısız dinler, tarikatlar ve onların kitapları. Bu da mümkün. Okuyarak, olgunlaşarak, yorum yaparak. Taoizm, bu da Maniizm, bu da bunlar da bir Zerdüştlük. Bunlar da atalarımızın dinleri. Çok tanrılı dinler, tek tanrılı dinler, dinsizlik dönemi, korku dönemi, yıldırımlara, şimşeklere, derelere, nehirlere, denizlere, rüzgara taptığımız yıllar.
Öyle değildi. E öyle değildi yani. Sen öyle değildi diyorsan öyle değildi yani. İlk yarıki beş, akşamüstü yirmi beş, sabaha karşı yüz yirmi beş elbette. Bu da bir seçenek haline geldi son yıllarda Türkiye'de. Ben şimdi bir şey anlatmak istiyorum. Bizim neslin bildiği, gençlere örnek olması için ders kitaplarından bulursam sahaflarda, antikacılarda almak isterim o kitabı. Veya benim kütüphanemde varsa, kütüphanem zaten benim caddelerde, sokaklarda var. Naylon altında, kilim altında, örtü altında benim işte. Her taraf kitap. Maşallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. O kitaplardan şimdi benim yaşıtlarımın, heh tamam şimdi diyeceği bir öykü var. Bizim neslin ezbere bildiği bir çizim, fotoğraf, resim bu. El yazması. Yağlı boya tablo gibi düşün. Şöyle bir ip gibi bir zemin var. Zeminde iki tane keçi var. Soldaki keçi sola yükleniyor ot için. Sağdaki keçi sağa yükleniyor. İkisi de aç kalıyor. Biri yükleniyor, biri geri çekiyor. Diğeri yükleniyor ota, o onu geri çekiyor. Çünkü iki keçi bir iple iki uçtan bağlanmış. Açlık insana ve hayvana kendi aklının üstünde bir üst akıllı zorluyor. Öyle konuşayım da hoşuma gitti. Moralim güzel. Yüksek akıla ulaşabilmek için bu defa şartları zorlaman gerekiyor. Şartlar sana bir öğretmenlik yapıyor. Ne yapıyor iki keçi? Bunu bizim nesil ezbere bilir. İki keçi ipi kısaltıyor, bir araya geliyor. Önce soldaki çalıyı, soldaki, sol taraftaki otları yiyorlar. Sonra aynı urganla, aynı iple sağa geçiyorlar. Sağdaki çalıları, sağdaki otları yiyorlar. Şimdi bize de egemen güçler bir ideolojik olarak sağcılık, solculuk veriyor. Biz de sanki partiler yüz otuz tane yanılmıyorsam, yüz elli tane diyelim artık ona, güzellik olsun. Siyaset yaklaştı mı on beş yirmi tane daha yeni kurulur. yüz elli deyip tartışma bölgesinden uzaklaşalım. yüz elli partinin genel başkanları, yöneticileri, merkez karar ve yönetim kurulu üyeleri bize dünya görüşleri veriyorlar. Biz de o dünya görüşlerinin etrafında o çerçevede onları savunuyoruz.
Ben de iş istiyorum. Ben de kredi istiyorum. Ben de kendime bakan olmak, vali olmak, belediye başkanı olmak, milletvekili olmak. Ben, ben de oğluma, kızıma, gelinime, damadıma bir şey istiyorum. Anneme, babama bir şey istiyorum. Dedeme, neneme. Dedin mi? Kırmızı bölgedesin. Sen hainsin. Sen casussun. Sen yaramazsın. Ha ben de para var biraz fazla getireyim bu siyasi partiye dökeyim. Ben biraz katkı koyayım, elektrik ödeyeyim, su ödeyeyim, bu personel kızın sigortasını, maaşını ödeyeyim, çay kahve buradaki masrafları ödeyeyim, kiraları ödeyeyim, merdiven parasını, otomat parasını ben ödeyeyim dedin de ya seni Allah razı olsun, Allah gönderdi. Ya seni Allah gönderdi. Sen neredeydin? Sen ermiş misin, derviş misin? Sen ah, ah işte bize lazım olan insan bu. Bu toplum giderek kapitalizmi yanlış anladığı için verenlerin iyi olduğu, isteyenlerin kötü olduğu bir şekle geldi. Şimdi yazın sıcağı, Temmuz. Ağustos'ta Türkiye'de ne yapılırdı? İzmir'de ne yapılırdı? Yavaş yavaş gençlere anlatmak isterim. Bir defa İzmirliler Ağustos'un on beşi gibi, on, onu gibi, yirmisi gibi o aralarda İzmir Fuarı açılacak diye bir ay sürerdi. Bir defa fuar hazırlığı yapar, yavaş yavaş çekilirlerdi. Fuarın birinci günü bedava olur. Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları, devlet erkanı gelir. Konuşmalar yapılır. Odalar, pavyonlar gezilir. Fotoğraflar çekilir. Haberler bütün bu İzmir fuarın açılmasıyla ilgili olur. Pullar basılır. Hatıra kupalar, bardaklar basılır. Her şey olur. Bir gün İzmir dışında fuar hatıralarımı anlatırken e, Hollanda pavyonuna gittim dedim de pavyon lafını duyunca orada arkadaşlarım yarısı kahkahadan bu tarafa düştü yani. Küt. Biz oysa Hollanda pavyonu, Pakistan pavyonu, Rusya pavyonu, o ay taşlarını ilk defa orada gördük. İlk defa traktörleri, dozerleri, graderleri, bilgisayarları, e, televizyonu ilk defa İzmir Fuarı'nda kendim gördüm ben.
O şimdi spor salonu olan yerde bugün gösterebilirim. Aşağı yukarı girişten yirmi beş metre e, solda bir pavyon vardı. Hangi pavyon? Özel sektör müydü, devlet miydi bilmiyorum. Oraya girdim. Bir kadın spiker e, siyah beyaz televizyonda haber okuyor. Televizyona da yaklaştırmıyorlar. Eskiden öyle, şimdiki gibi değil. Selamünaleyküm beş tane alıyor. Böyle bir şey çizilmiş. E, e, engel, önlem. Öyle televizyona cap diye diyeyim yok. Öyle, öyle bir kutsal ve mübarek bir e, uzaylı parçası gibi duruyor ki öyle, öyle karşıdan bakıyorsun. Baktım, e, spiker bayan haberleri okuyor ve geldim burada mahallede, köyde anlatırken ben bunu niye anlatayım yani nasıl anlatayım dedim yani böyle benden büyük yaşlılara. Onlar benden kırk elli yaş büyük. seksen yaşındalar, doksan yaşındalar, altmış yaşındalar işte. Ben nasıl anlatayım dedim, hangi kelimeyi kullanayım? Dedim e, armut kasası gibi dedim. Eskiden armut kasaları bizim yirmi yirmi beş kilo, otuz kilo armut alırdı. Büyük kasalarımız olurdu. Hale giden kasalar büyük. Onu tellerdik biz patlamasın diye. Ağızlarını öyle üstüne yazardık. Hangi numara kaç? Nedim Yaşar Gürsoy bire dört, dörde bir, dörde iki, dörde üç, dörde dört. Yani demek dört tane senin kasan var. Her biri böyle ona göre kilolanır, kiloyla tartılırdı. Faturası gelirdi. Faturada da yazardı. Ambaliye şu, vergi bu, indirimi, her şeyler böyle yasaldı. Benim faturalarım vardı eskiden. Nedim Yaşar Gürsoy. Dedeciğim çok severdi beni. on sekiz yaşından küçükken doldururdu dedem böyle kasalar üstüne. Yazardı, yazardım ben. Evlat torun böyle yetiştirilir. Şimdi yirmi yaşındaki torununu eğitmeye çalışıyor dedelim yani. Hoş geldiniz. İşte armut kasası gibi dedim bir şey var orada. Öyle insanlar e, haberleri dinliyor dedim. Ha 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 ha. Sen dediler eskiden de deliydin, şimdi de delisin. Öyle şey mi olur? Aylarca, yıllarca televizyonun varlığına, İzmir'deki varlığına inanmadılar. Yıllar geçti. O varlığına inanmayanların hepsi bizden önce televizyonu aldılar, kuruldular. Biz onlardan belki üç dört sene, belki beş sene sonra aldık. Onlara çay, toz şeker, koltuğumuzun altında televizyon misafirliğine giderdik. Bizim nesil gayet iyi bilir bunları ezbere. Şimdi vicdan varsa, acıma duygusu varsa, üzüntüyle ilgili haneler, sokaklar, caddeler, kanallar varsa bu haberi okumak istiyorum. Herkese geçerli bir haber değil. Herkes bu haberden gıdasını, keyfini, şeyini alamaz. Ezan okunuyor. İyi günler, sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.